Merhaba arkadaşlar, ben Kanka Gamer ve bugün sizlere Minecraft'ta sınırsız chest yapımını göstereceğim. Doğru, şunu kapatayım geleyim. Ha, kap kapanmıyor. Evet arkadaşlar, böyle yapmak zorunda kalacağız. İlk olarak alacağınız malzemeler: Creative Energy Cell, M üretim terminali, M sürücü, M denetleyici. Niye M olduklarını bilmiyorum. İlk olarak denetleyici buraya koyuyoruz. Yanına yok. Buraya bunu, buraya da sürücü. Bu neymiş? Üretim terminali. Üstüne denetleyici, yanına da enerji serimizi koyuyoruz. Sonra bunun içine M altmış dört K depolama ben koyuyoruz. Yani bunu full doldurursanız daha güzel olur. E mesela bunun içine bakın, ben bunu önceden koymuştum. Diamond. bin dokuz yüz seksen dört. Mesela buradan başka ne alın diyelim. Bunu alın diyelim. Bak koyun böyle. Hiç altmış dört falan olmuyor ve bu sonsuz. Yani içine atarsan da ismini buraya yazarsan mesela dia yaz, diamond çıkar bir yandan. Bundan yüz on birlik mi geliyormuş? Hmm. Evet arkadaşlar. Bu da işte sonsuz chest'imiz oluyor. Ben bu yapmış oluyorum. <laughs> yüz birlik komutu alayım. Evet arkadaşlar, bu da böyle oluyor. Burayı e, tek git modu herhalde bu, bilmiyorum. Enerji cell bu. Bunlar başka enerji seller. Bu full, yani bitmiyor bu. Bunun içindeki bunlar bitiyor. Yani burada bir sürü mod var. Hala ne işe yaradığını bilmediğim bir sürü mod var. Mesela bunlar. Evet, bu da bu kadardı arkadaşlar. Ben Kanka Gamer ve sizlerle sınırsız chest yaptık. Bilenler izlemeyebilir. Bilmeyenler de izlemeyebilir. Ama ben gene de yaptım. Bu sınırsız chest olarak söylenmiyor. İsim vermek gibi olmasına ama B F Chicken Games'ten bakabilirsiniz. Ee, ben görüşmek üzere diyorum ve gidiyorum. Bye bye. Bye bye.